Merhaba arkadaşlar. Bilanço serimizin ikinci videosuyla karşınızda olacağız birazdan. Yasal uyarımızı göstereyim. Biz bilançoları inceliyoruz, okuyoruz, yorumluyoruz. Ee, kendi görüşlerimi de bazen sunuyorum. E, yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Grafiklerine vesaire kendiniz değerlendirin. Bilançosu iyi geldi diye şirket uçup gidecek diye bir şey yok. E, zaten onu fiyatlamış olabilirler. Bunları bilerek yatırım yapın. E, tercihlerinizi, kararlarınızı kendiniz verin. Videomuz akışta. BUCIM, Karton, Petkim, Logo, gübre fabrikaları, Alarko, Alkim'e gidelim arkadaşlar. Aşağı doğru yetiştirebilirsek bu videoda hepsini sığdıracağız. Yetiştiremezsek sonraki videolar. Hemen BUÇİM'i açıyorum. BUCIM benim takip ettiğim yakından bir çimento şirketi. Tercihimi BUÇİM'den yana kullandığımı söylemiştim daha önceden. Ee, ama <laughs> Çimsa ve Akçansa kadar iyi karlar getirmedi maalesef. dokuz yüz, bir sekiz yüz, e, dört milyarı bulduk. Yani güzel aslında, fena değil. Öz kaynak büyümemiz. Ee, bir sekiz yüz, üç altı yüz desek yani yüzde yüzün üzerinde ama niyeyse bilmiyorum. Karlılık açısından beni çok şey yapmadı. Ben daha yüksek ve patlayıcı bir karlılık bekliyordum. Ee, ama şöyle baktığımız zaman şimdi karlara şurada bir yüzde beş yüz kar büyümemiz var. Yani yüzde dört yüz gibi. Ee, buradan buraya da yüzde iki yüz. Gelecek çeyrekle beraber yüzde iki yüz elliyi belki bulabiliriz. Ee, çeyrekler arası da fena değil aslında. üç yüz, dört yüz, beş yüz gibi gelmiş. Şimdi gelecek çeyrekte bir altı yüz, altı yüz falan gelirse belki bir sekiz yüzde vesaire tamamlama ihtimalimiz var diye düşünüyorum. Şu esas faaliyetlerine baktığımız zaman da şuradan esas faaliyetlerini de yükselterek geliyor. Ama işte bu çeyrek biraz aşağısında kalmış. Yani muhtemelen bunun da diğer çimentolardan bir farklı bir fazladan gideri var burada. Ee, satışların maliyeti biraz belki yüksek olabilir. Onu bir ayrıntılı inceleyeceğim ben de bittikten sonra neden böyledir diye. E, faaliyet raporu geldiyse eğer. E, bir altı yüz, bir yedi yüzde kapatabilir dedik. Şöyle bir çarpanlarımız ne hale geldi diye bakalım. Ee, bunun da iştiraki vardı ya. Doğru. Bunun içinde şey var arkadaşlar. Cemtaş var. Cemtaş'ın da iyi gelmişti. Şöyle bir işte böyle olduğu zaman şaşırmayın. Sakın yanlış hesap yapmayın. Ee, kabaca yanlış hesaplarsınız. Şu ana ortaklığa bakacağız. iki yüz, beş yüz, sekiz yüz, üç yüz daha bin yüz, bin iki yüz gibi bitirebilir diyeceğiz. Öyle hesabımızı yapacağız. Ee, bin iki yüz gibi giderse hisse başı bir liraya tekabül etmiyor. Ee, yani F K beşlere vesaire düşebilir sene sonu. Böyle artırarak giderse. Fena değil. Bence yine çimento şirketler arasında ucuz olanlardan. Oyakçı'ya göre çarpanları vesaire daha iyi. Yani bu çeyreklik karı diğer şirketler kadar iyi gelmemiş diyebilirim. Öz sermaye karlılığımız yüzde otuz gibi. Piyasa değeri defter değerimiz iki otuz beş. Bu da fena değil bence.
Ben takipte kalmaya devam edeceğim BUÇİM için. İçinde demir çelik şirketi olan Cemtaş'ın iyi olması ve de Cemtaş'ın da ciddi bir trendde olması e, açısından ben bu şirketi daha çok beğeniyorum arkadaşlar. Şimdi benim takibimde e, şuradaki çanak kulbu alır diye düşünüyorum açıkçası uzun vadede. Bunlar hemen gelecek değildir arkadaşlar. Şimdi gelecek bilançoya kadar veya daha sonrası. Ee, şimdi gördüğünüz gibi şurada formasyon büyüten formasyonlarla gidiyor. Şu üçgeni kırdı yukarı. Öncelikle bir şura. Eğer ki burayı kırarsa burayı isteyecek. Şu çanak kulbu tamamlayabilecek mi diye bekliyoruz. Ee, bekleyeceğiz bakalım. Yani bu uzun vade bir hedeftir. Zaten burası çok şey bir hedef değil ama işte karlar çok aşırı iyi gelmeyince böyle şok edici beklenti üzeri ciddi karlar gelmeyince buraya taşımaları biraz yavaş olabilir diye düşünüyorum. Bir anda taşımayabilirler. Mesela Akçansa'yı çok hızlı götürdüler. Yani üç gün tavan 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 götürdüler. İşte mesela bu o kadar patlayıcı bir kar gelmediği için üç gün tavan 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 götürmezler bu şirketi diye düşünüyorum. Ee, siz kendiniz alacaksanız, satacaksanız vesaire kendi kararınızı buna göre verirsiniz. Kartonsan, şimdi Kartonsan da kötü getirdi. Yani Tezol bayağı iyi getirdi. Kartonsan o kadar iyi getirmedi. Şimdi kağıt şirketler arasında grafiğini çok beğeniyordum ben kartonun. Ee, ama kartondan iyi beklerken Tezol'den daha iyi geldi. Şöyle bir öz kaynaklarını vesaire de inceleyeyim. sekiz yüz bir üç yüz yani fena değil aslında. Bu da yüzde yüzü e, bulabilir öz sermaye büyümesi olarak. Geçen yüzde ellilerdeymiş. E, kârı ama düşük görünüyordu. Şöyle bir esas faaliyetlerini vesaire ayrıntılı inceleyelim. üç yüz, iki yüz, yüz yirmi gibi gelmiş. Şöyle esas faaliyetlerine bakalım. Esas faaliyetlerine düşüş var arkadaşlar. Yani işte bu istemediğim şey bu. Yani çeyrekler arası da keşke büyüse de takibimiz çok çok kolay olacak. Yani bir sürprizle karşılaşmamak iyi olacak. İşte böyle bazen ara ara ufak <laughs> sürprizler yapıyorlar bize. Ee, satışlarımızda da bir azalma var. Yani yedi yüz milyon satış yapmış. Şimdi geçen gelecek geçen çeyrek dokuz yüz milyon satış yapmış. Satışlarımızda azalma var. Maliyetlerimiz benzer ama satışlarımız azalmış. Esas faaliyetler o da aşağı yansımış. Şu arada ekstra bir gelir gider olmamasına rağmen dönem karımız çeyreklik bazda düşmüş. İşte bu öngörülemeyen bir durum. Yani öngörülemeyen bir durum olduğu için bir şey diyemiyorum. altı yüz tamam sekiz yüz de bitirse desek hisse başı on lira düşse F K'mız yani bu civarlarda bitireceğiz yine. Hadi karını bir milyar yapsa anca şey olur. Yani şöyle şunu bir küçülteyim. bir milyar yapsa daha iyi bir kar getirse diye düşünüyoruz. Bölü yetmiş beş, on üç lira hisse başı karımız olur. Şirket doksan üç bölü on üç virgül üç. F K'mız altı nokta dokuz. Yani çok fazla bir şeyimiz yok. Ama öz sermaye karlılığımız güzel. Ee, sekiz yüz bitirse yüzde altmış yetmiş gibi olur. Hala ufak bir ucuzluğumuz var gibi görünüyor ama dediğim gibi mesela Tezol gibi gelseydi bunu uçurabilirlerdi diye düşünüyordum ben. Ama işte her zaman beklediğimiz gibi olmuyor.
Şimdi şu grafiği çizmiştim ben önceden. Çünkü bunun grafiği benim çok çok ilgimi çekiyor. Şimdi şurada böyle bir omuz baş omuz formasyonu var. Şimdi bunu kırmıştı. Hop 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 götürürler diyordum. Zaten buraya vardığında şirket gördüğünüz gibi şu tepeye gelecek. Yani buraya vardıktan sonra. Şimdi buraya vardıktan sonra muhtemelen şimdi ya bunu direkt katlarlarda çok iyi karlar devam eder ya da buraya değdirip ufak bir buna kulp takıp ondan sonra katlarlar. İkisi de çok çok iyi senaryolar. Şimdi karlar o kadar iyi gelmediği için biraz takipte kalmamız lazım. Çok çok hızlı götürmeyebilirler. Bir bilanço daha bekletebilirler. Artık burada e, elinizde varsa tercih sizin. Ee, Petkim'e geçtik arkadaşlar. Ee, çocuğun ufak bir saldırısına uğradığım için videoyu burayı kesmek zorunda kaldım. Ee, Petkim'den devam edelim. Şöyle Petkim'de mi kalmıştık? Evet. Ee, hemen öz kaynaklarına geliyorum. yedi, on iki, on sekiz. Şimdi Petkim zayıf gidiyor. Çünkü kar marjları çok çok düşük. Aslında satışları gerçekten artan bir şirket. Öz kaynak büyümesini falan da ben beğeniyorum kendimce. Ama şu etilen nafta marjları bizi bitirdi yani. Hani şimdi bakın göstereyim size. Şimdi karımıza baktığınız zaman bir yedi yüz, burada bir buçuk gibi bir şey gelmiş. Ee, burada bir üç yüz gibi bir şey geldi. Ama e, esas faaliyetlerimiz aynı şekilde azalarak gidiyor. Ama şimdi şuraya geldiğiniz zaman bakın on bir milyar, on dört milyar satmışız. Tamam, bu çeyrekte on dört on beş milyar satmışız. Ama işte satışların maliyetinde ciddi bir artış var. Yani buraya yansıdığı zaman azalarak yansıyor. Bu da gitgide bu marjlarının düşmesi. Ama bu şirket bence en kötü zamanlarında diye düşünüyorum. Şöyle bir şaha kalksa, bu marjlar vesaire düzelse, artık bunlar ne düzeltiyor bilmiyorum ama e, bu şirket gider. Benim elimde yok ama takip ediyorum yani ne zaman düzelecek diye şirket. Ama düzelmiyor yani maalesef ki. Daha iyi daha iyi karlar getirmiyor. Çünkü çarpanlar da çok ucuz. O yüzden takip almışım. Hani bu ucuz çarpanı değerlendirmek istiyorum. Elim gitmiyor. Her seferinde biraz iyi bilanço gelsin diyoruz. Ee, iyi de gelmiyor yani. Ee, yedi gibi bitirse hisse başı üç lira düşecek. Yani yine F K'lar dört dört buçuk civarına tekabül edecek. Öz kaynak karlılığımız aslında fena değil. yedi yapsa yüzde kırkları bulmuş olacağız. Piyasa değeri defter değerimiz bir doksan altı. Şirket ucuz ama marjlar düşük. O atılımı yapamıyoruz yani. Şimdi tekniği de çok güzel. Tekniği de hazır. Ee, daha bugün baktım. Sabah buna ilk şey geldiğinde bir ayrıntılı inceleme fırsatım olmuştu. Şimdi şöyle şurayı bir sileyim önce.
Şunu da sileyim. Şimdi şuraya baktığınız zaman burada bir çanak kulp yapar mı diye düşünüyorum. İşte bilançoyu gelse buraya götürseler buradan sonrasına götürecekler ama gelmedi. Şurada bir simetrik üçgen formasyonumuz var. Burayı kırdı, geri altına aldılar. Bugün bakalım, bekleyeceğiz. Bugün endeks sattıkları için de almış olabilir. Tuzaklıyor olabilirler. Burayı kırarsa burası. Zaten buraya geldiği zaman çanak kulp da tamamlanmış olacağı için muhtemelen bir iyi haberle buraya kadar götürme ihtimalleri var. Ama bilanço <laughs> iyi gelmedi. Gelmeyince de marjlar da hala düşük gidiyor. Ekstra bir ateşleyici lazım yani. Şirkete ki şurayı güzel bir şekilde kırsın, kıramadı. Yani bekliyoruz. Belki yarın kırar. Ee, takip etmenizde fayda var. Elinizde varsa. Varsa ben olsam bilmiyorum yani. Şirket güzel. Ama karlar düşük. Petkim için söylüyorum. Logo. Şimdi Logo da çok süründüren bir şirket. Şöyle bakalım, grafiğine de bakarız. beş yüz, sekiz yüz, bir milyar. Yani aynı bu şeye benziyor. Dünkü baktığımız indeks gibi. Çarpanlar nasıl bunun bilmiyorum ama öz kaynak kar büyümesi yüzde otuz, yüzde yirmi beşlerde. O yüzden de yavaş gidiyor bu yıl. iki yüz yetmiş, üç yüz elli. Aslında bunun daha da iyi. Karı öbürüne göre daha iyi. yüz milyon, yüz elli milyon, yüz milyon yapmış. Geçen çeyreğin altında kalmış. Şöyle esas faaliyetlerinden ona da bakalım. seksen, iki yüz, üç yüz. Yani esas faaliyetleri de biraz düşmüş. Satışları iki yüz, altı yüz, dört yüz. Satışları benzer. Birazcık satış maliyetleri yükselmiş herhalde anladığım kadarıyla. Bunu ayrıntılı elinizde varsa bakın. Detay bilgileri dedim. Yani yüz yirmi yüz otuz daha götürse beş yüz desek beş lira düşecek. F K on. Yani ben mesela böyle öz sermaye büyümesi az olan bir şirketi bu fiyatlar benim için pahalı. Bir sürü e, yani çok çok ucuz beleş şirketler var. Yani Türk Hava Yolları'da, F K'sı üçlerde, ne bileyim Şişe beşlerde. Şimdi o yüzden elim logo almaya mesela gitmiyor. Hani sizin tercihiniz de olur ama şimdi sepetinize bir tane böyle defansif e, şey şirket ekleyeyim diyorsanız teknoloji şirketi olabilir. Yani onu artık kendiniz karar vereceksiniz. Logo. Şimdi şurayı kırdırmışlar, yukarı almışlar. Burada aynı görüntü var. Çanak, kulp. Burayı tamamlamış. Burayı kırmış. Retestini yapmış. Şimdi beklentimiz de burayı alacak. Aynısını buraya getirecek. Burası kaçı gösterir yaklaşık olarak? yetmiş yetmiş beş, yüzde otuz kırk kar görüntüsü var. Eğer ki getirirse. Şimdi bunu getirirse bir de karlar iyi gelirse mesela gelecek yıl bu böyle bir şey olacak. Omuz, baş, belki de omuz yapacaklar. İşte öncelikle şu yeşilin olduğu yere kadar bunu bir sürmeleri lazım. Bilanço çok çok iyi gelseydi hızlı sürerlerdi. Bilanço olduğu gibi gelmiş. Artık tın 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 yavaş yavaş gidebilir. Eğer birileri sürmek istemezse şirkete özellikle. Gübre fabrikaları.
Bu yüklenmiş mi bakalım? Yüklenmiş, güzel. Şimdi bunun da iyi geldiydi sanki ya. Dünkünün çok çok iyiydi. O bandırma gübre fena gelmişti. Gübre fabrikalarına da bakalım. Bugün tavan yaptı zaten. bir yedi yüz dört yedi yüzde yüz özsermaye karlılığını yakalamak üzereyiz. Gelecek çeyrek kesin yakalarız gibi duruyor iyi gelirse böyle. Şimdi dönem kar zararımız geçen dört yüzde bitirmiş. Şu an bir dört yüz. Karlılık büyümemiz çok çok iyi. Önceki yıl yokmuş ama. Ee, altı yüz, iki yüz, altı yüz. Şimdi altı yüz, iki yüz, altı yüz getirmiş. Aslında ilk çeyrekte çok bir fark yok ama demek ki ondan benim <laughs> gözüme çok çok iyi göründü. Ve esas faaliyetlerine bakalım. yedi yüz, sekiz yüz. İkinci çeyrek bu. Bir şeyler olmuş, kötü getirmiş. İkinci çeyrek ne olduysa bilmiyorum. İşte bu öngörülemez bir şirket. Yani bir altı yüz daha getirse desek iki milyar yapacak. iki yüz getirse bir altı yüz yapacak. Biz iki milyardan bir hesaplayalım. Bakalım nasıl oluyor. Bir de bunun bu altın madeni olayı falan var. F K elli şey bir milyar yapar, iki milyar yapar desek bir milyar olacak bu. Ee, yani hisse başta kaç lira düşüyor? üç lira düşüyor. Yani F K'sı elli oluyor. Şimdi karlılık büyümesi tamam, bu yıl güzel büyütmüş karını ama geçen yıl büyütmemiş. Ee, o yüzden üç yıl arka arkaya yüzde iki yüz, yüzde üç yüz karlılık büyümesi yapsa ben elli F K veririm. Ama içinde altın madeni vesaire var. Yatırım tavsiyesi olmadan kendiniz kararınızı alın artık bu şirkette. Yani şöyle bir grafiğinden de yola çıkalım. Belki grafiğinde güzel bir şey vardır grafiğinde. Hmm. Yani bugün niye tavan yaptırdılar? Kârı iyi geldi diye. Hadi boyun çizgisini geçti diyelim. Buraya çanak kulp kabul etsek. Ton <laughs> hedefe götürmüş adamlar. Hedefi patlatmışlar. Şimdi hedef üstüne bir yatay çizgi atsak. Tamam. Buranın üzerine bir tutunsun öncelikle. Tutunduktan sonra ne yapacaklar acaba? Mesela burada her şeyi yapabilirler. Şöyle bir şey yapıp burayı da götürmek isteyebilirler. Ee, bilanço da iyi geldiği için hızlı bir gidiş yapabilirler. Hikayesi de var. Altın madeni çıkıyor, şu çıkıyor, bu çıkıyor vesaire arazilerinden. Bu gübre fabrikası olay şey. Ben böyle bu tarz haberlerle giden şirketleri çok kendim tercih etmiyorum ama tercih ediyorsanız bu gübreler de revaçta, öbürleri de iyi gelmiş. Bu da iyi geldi. Ee, ona göre artık kararınızı siz verin. Artık buraya ikili dip mi dersiniz, çanak şey mi dersiniz bilmiyorum ama hedefi getirmişler hızlı bir şekilde. Çok çok hızlı getirmişler.
Kaç şirket oldu? bir, iki, üç, dört, beş şirket oldu. Hadi Alarko'ya da baksak mı? Hadi Alarko ile bitirelim. Çünkü Alarko çok güzel bilanço getirdi. Yani bence bilanço döneminin en iyi bilançosu diye düşünüyorum ben. yüzde kırk kırk beş bekleneni getirdi. Yani Türk Hava Yolları'ndan sonra mı en iyi, daha mı iyidir bilmiyorum. Şimdi şöyle şurayı gösterdiğim zaman çok garip bir şey var yani. Şimdi yüzde yüz öz sermaye büyümemiz var neredeyse burada. Burada yüzde üç yüz yakaladık. Zaten ge-, geçen çeyrekten bu yana zaten neredeyse yüzde yetmiş öz sermaye büyümemiz var. Yani şirket öz sermayesi kadar neredeyse kar ediyor gibi. yüzde ellisi kadar bir çeyrek. Yani inanılmaz bir rakam. Şimdi şöyle baktığınız zaman öz sermayesi zaten <laughs> yedi milyarmış. üç çeyrekte yedi milyar kar etmiş. Şimdi yüzde yüz kırk yüz elli gibi bir öz sermaye karlılığımız olacak yani. dokuz yüz bir buçuk yedi buçuk. dört milyar kar, dört iki yüz, üç milyar bekliyordu. Hatta iki sekiz yüz falan bekliyordu. Bundan aracı kuma ben çok çok düşük üç buçuk falan bekliyordum ben ama beklenti bir de aştı. Çok güzel yani. Ne denir? Bir şey diyemiyorum yani. on on iki milyarla bitirebilir. Bir de şöyle esas faaliyetlerine baktığımız zaman bunları da katlayarak gidiyor. Bu şuradan geliyor. Öz kaynak yöntemi değerlerine yatıran kar. Neden? Çünkü bunun içinde e, enerji şirketi var. E, G Y O var. Muhtemelen G Y O'ları da değerlendirdiler. Değerlendirmeye soktular. Oradan o öz kaynak büyümesi ve karlılık geliyor ama e, fark etmez. Yani öz kaynak şeyi de güzel. Esas faaliyet karı da güzel. Zaten içinde G Y O olması Alarko G Y O'yu da ben gayet beğeniyorum. E, ben o yüzden bu şirketi daha da götüreceklerini düşünüyorum yani açıkçası kendimce. Ben memnun kaldım. on bir milyarla vesaire bitirme ihtimali var bu şirket. İşte bunu holding olduğu için e, şeyini çok çok ayrıntılı bakmak lazım. Altındaki her şirkete, büyük şirketler özellikle Alkar'dır, Alarko G Y'dur, hepsine tek tek sizin bakmanız lazım ama kağıt üzerinde şu görünce millet yatırım yapar diye düşünüyorum. Bu da, bu da topluluklar arkasına getirir. O yüzden fena değil. on bir milyar olsa mesela, yani bunun F K'sı kaç oluyor ya? on iki bin desek yirmi yedi hisse başı kar üç buçuk dört lira F K'sı olacak. Yani yüzde yüz elli öz sermaye karlılığı var. İçindeki G Y olması biraz şey, ona bir bakın. Ama ben açıkçası aşırı beğendiğim bir bilanço diyebilirim. İster G Y O'yu şey yapsın, değerlesin, ister şey. Şimdi şöyle dik bir trendi vardı bunun. Yani dik de ben böyle bayağı bir bunu şey yapacağım. Çünkü çok dik. Şöyle yataylaştıralım. Şimdi bunun altına inmedi zaten, zaten sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapmış. Burada bir bayrakvari filama yapmış. Filama mı dersiniz, bayrak mı dersiniz, artık hafif daralıyor. Ee, burayı aldım, buraya koydum. Hedef buraları gösteriyor. Bilanço da iyi. Ee, bu şirketi götürebilirler. Buradan yola çıkarak düşündüğümüz zaman.
Evet, bilançolarımıza baktık. Ee, tek tek yorumlayayım mı? Tekrardan bir özet geçelim. BUÇİM fena değil. Diğer çimentolara göre bir tık kötü. Karton beklediğimin çok çok altında. Tezol kadar iyi değil. Petkim, bilanço, satışlar falan güzel. Marjlar düşük olduğu için e, net karı düşüyor yani şirketin. Logo hmm, fena değil. Karlarını arttırmış ama dediğim gibi çarpanları ucuz. E, grafiği fena değil. Ama çarpanlarına göre bilanço. Gübre fabrikaları geçen çeyrek düşmüş. Bu çeyrek bayağı yükseltmiş ama işte F K'sı elli beklentili bir şirket. İçinde altın altın çıkıyor. Grafikte de hedefine getirmişler. Bu noktalarda artık kararınızı vereceksiniz. Alarko çok çok beğendim. Ee, yani öz sermaye büyümesi olsun, öz kaynak karlılığı olsun, net kar büyümesi olsun. Hepsi çok çok iyi. Ee, şirketin grafiği de fena değil. Güzel bir yerde. Ee, kendi kararınızı verin ama Alarko bildiğiniz gibi yani çok çok aşağılardan bu şirket beş liralardan şu an seksen liralar yüz liralar konuşuyoruz. Ee, satış vesaire yiyebilirsiniz. Ona göre siz artık tercihinizi yapacaksınız. Bir şey olursa şoka uğramayın. Ee, ona göre yatırımlarınızı yapın. Ee, kesinlikle burada anlatılan şeyler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bilançoları değerlendiriyoruz. Yorumlarımı yapıyoruz. Kendi fikirlerimizi söylüyoruz. Al sat tut herhangi bir şey söylemiyoruz. Başınıza bir iş gelirse <laughs> bu videoyu izledikten sonra artık kendi kararınız yani. Ee, kolay gelsin. İyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlar.